Gelecek yüzyıl Türkiye yüzyılı değildir, Türk yüzyılıdır. Bundan benim en ufak şüphem yoktur. Türk dünyası birbirinin farkına varmıştır. Türk devletleri tek millet olduğunun farkına varmıştır. Bugün Orta Avrupa'dan, Macaristan'dan ta Pasifik kıyılarına kadar, Vladivostok'a kadar bir Türk dünyasından bahsediyoruz. Bugün Kuzey Kutup bölgesinden, Kuzey Kutup Timur Yarımadası'ndan Kıbrıs adasına kadar uzanan bir Türk dünyasından bahsediyoruz. Biz inşallah o Türk dünyasının son aldığı şekil olan Türk Devletler Teşkilatı'na çok daha fazla devletin ve diğer devletlerin içinde yaşayan Türk halklarının temsilcilerinin de katıldığı bir yapıya dönüştüğünü göreceğiz. Sadece devletlere değil, bugün Irak'taki Türkmenler, Suriye'deki Türkmenler, Lübnan'daki Türkmenler, Libya'daki Türkmenler, Filistin'de, Cenin'deki Türkmenlerin de, Güney Azerbaycan'daki Türklerin de katıldığı bir Türk Devletler Teşkilatı'nı hayal ediyorum. Öyle olmasını istiyorum. Türk Devletler Teşkilatı özellikle savunma, ekonomik ve ticari anlamda bir birlik haline dönüşmelidir. Ortak bir pazar oluşturmalıdır, ortak gümrük oluşturmalıdır, ortak savunma gücü oluşturmak durumundadır. Gelecek yüzyıl, içinde yaşadığımız bu yüzyıl, Türk yüzyılı olacaktır. Türkler zirveye çıkacaktır. Türkler Batı ve Doğu haricinde bir büyük güç olarak, hegemonik güç olarak, büyük güç, etkili bir güç olarak dünya sahnesine çıkıyor, çıkacak. Türkiye ve Türk dünyasıyla Rus ilişkileri bozulmaya ve hatta ve hatta Rusya'nın bir takım yerlere müdahalesi için bile zemin hazırlanmaya çalışılabilir. Türk dünyasının oluşması, Türk birliği hem Amerika için hem Rusya için istenilmeyen bir şeydir.
Hem Çin için hem İran için.
Hepsi için istenilmeyen bir şeydir. Zaten bugün Orta Doğu'da İran, Amerika ve Rusya'nın birlikte hareket ettiğini görüyoruz. Birlikte hareket ediyorlar. Ben ismini vermeyeyim. İranlı bir yetkiliyle konuştum. Türk kökenli.
Oradaki kanaat şu. Amerika'nın istemediği hiçbir şey yapmaz İran.
Birbirlerini besliyorlar hocam.
Evet. Ya düşünün şimdi. Düşünün. İran olmasaydı İsrail bu kadar silahlanabilir miydi?
Hayır.
Peki DAEŞ denilen örgüt olmasaydı Amerika Orta Doğu'da olabilir miydi?
Hayır.
Hayır. O zaman kimin kimi kurduğu belli.
Ayrıca hocam bu Türk dünyası ile ilgili tedirginlikleri biraz da şeye bağlıyor musunuz? Hani bunlar Avrupa'da da yaptılar bazı ülkelerde kent devletler kurup parçalayıp daha kontrol edebilir bir şeye getirmeye çalışıyorlar. Dünyayı hepsinde bir global ticarete mahkum ediyorlar. Bu kadar büyük bir coğrafyanın birleşmesi
Bu kesinlikle Türk dünyasının birleşmesi Şart ama bunun karşısında herkes bunun karşısında.
mükemmel bir şey. şart.
Bizden gayrı. Buna rağmen başarmalıyız biz bunu.
Çok büyük iş.
Buna rağmen başarmalıyız bunu. Şimdi bir kere bu Filistin'de yapılan soykırım nedeniyle tüm Musevileri, Yahudileri suçlamamak lazımdır. Çünkü neden? Yahudiler ve Yahudiler, Museviler, bunların önemli bir kısmı şu andaki İsrail yönetiminin yaptıklarına karşıdırlar.
Sokağa çıktılar.
Bugün İsrail'in içinde bile protesto gösterileri düzenleniyor. Bu yapılana karşı olmak, yani çünkü bu insanlığın gördüğü en acımasız soykırımdır.
Aynen.
Şimdi o zaman Amerika'da sokaklara döküldüler, Avrupa'da sokaklara döküldüler. O lüle lüle saçlarını uzatan kipalı o Yahudiler, Ortodoks Yahudiler sokaklardalar. İsrail yönetimini protesto ediyorlar. Devletler menfaatlerine göre hareket ederler. Bu İsrail yönetimi değiştiğinde daha makul, daha insancıl, normal bir yönetim geldiğinde İsrail'le elbette menfaatler doğrultusunda ilişkiler devam edebilir. Eder de. Bunda bir sakınca yok. Biz ne bir dine düşmanız, ne bir millete düşmanız, ne de bir devlete düşmanız. Biz bu yapanlara düşmanız, soykırımcılara düşmanız.
Devlet siyasetine zaten karşıyız.
Evet, tabii.
Çünkü genişlemek istediği topraklarda biz karşı karşıya gelmek zorundayız mecbur.
Bunda çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü İsrail'de o arz-ı mefutçu, Siyonist anlayış, yönetim tarzı iktidarda olduğu sürece Türkiye dahil bölge tehdit altındadır. Neden? Çünkü Arz-ı Mev'ud denilen yer Dicle Fırat havzalarıyla Nil Havzası arasında kalan alandır. Burada da ciddi bir Türk nüfusu vardır. Ve bizim yeraltı ve yerüstü zenginlikleri de son derece fazladır. O nedenle bu Gazze'de yakılan ateş bir kıvılcım ateş topuna çevriliyor ve bu ateş topu sürekli Türkiye'ye doğru yuvarlanmak isteniyor. Çünkü bunun önündeki en önemli engel, genişlemenin önündeki en önemli engel Türkiye'dir. Ama Gazze'deki en önemli engel, İsrail genişlemesine karşı en önemli engel Filistin nüfusudur. O nedenle Filistin nüfusunun asla ve katta oradan ayrılmaması lazımdır. Bir gün çıkar da bir yönetici derse, ya biz bunları alalım, onlar orada bu kadar zulüm görüyorlar, kendi ülkemize yerleştirelim derse, bilin ki Siyonizme hizmet ediyordur.
Tabii ki oranı kaybetmiş oluruz.
Tabii.
Asla izin verilmez.
Herkes toprağında savaşarak ölmelidir.
Aynen.
Savaşarak ölmeli. Savaş var diye kaçmak Türkiye'ye yakışmaz zaten. Herkes Türk'e örnek alsın. Biz bir kere bizim dilde birlik, alfabede birlik ve milli günlerde birlikle başlamalıyız. Yani Nevruz'u ortak kutlamalıyız gibi. Bir Türk Dünyası Günü olmalıdır. Bunda Nevruz en önemli gündür bence. Nevruz'un Türk Dünyası Günü olması önemlidir. Alfabelerimizi birleştirmeliyiz. Bir ortak, yani bizim hepimizin şivesi, ağzı farklı. Ama ortak bir yazışma dili kullanmalıyız. Bunlar milli eğitimlerimizi, eğitim müfredatlarımızı da ortak dersler okutmalıyız. Gençlerimizi öyle yetiştirmeliyiz. Maalesef, maalesef Türk dünyasının bu konuda çok ciddi eksikliği vardır. Bakın biz Suriye'nin kuzeyinde yaklaşık 8 senedir Suriye'nin kuzeyindeyiz. 7,5 senedir. Suriye'nin kuzeyinde Türkçe eğitim veren bir ilkokul dahi kurmadık. Irak'ın kuzeyinde yanı başımızdaki ekonomisi, Irak'ın kuzey bölgesel yönetiminin ekonomisi Türkiye'ye bağlıdır. Ona rağmen oralarda Türkçe eğitim veren üniversitemiz de yok. Şimdi orası Kerkük ve Musul Türkmeneli Türkmenlerinin olduğu bölgedir. Türkmeneli Türklerin olduğu bölgedir. Bu çok acıdır. Çok acıdır. Bugün Irak'ın kuzeyi bölgesel yönetiminde Işık Üniversitesi diye Fethullahçı üniversiteleri açıktır. Liseleri açıktır. Onu bile kapattıramıyor Türkiye.
Bir de bir şey sorayım hocam. Bu Suriyelileri biz niye aldık ve onların yerine kimi yerleştirdiler oraya?
O büyük bir oyuna, büyük bir tezgahın aracı olduk. Biz Suriye'deki iç savaştan kaçan Suriyeliler ki bunlar Türkler, Suriye Türkleri, Suriyeli Türkler ve Araplardır. Onların boşalttığı topraklara PKK, YPG kendi adamlarını getirdi, yerleştirdi. Şu anda o topraklarda PKK, YPG'liler oturuyor. Ve orada gözümüzün önünde de facto bir devlet kurulmaya çalışılıyor. Çok acıdır. Süleyman Şah Türbesi, bizim Türk toprağı olan Süleyman Şah Türbesi, Karakozan'daki, buradaki türbede, Türk toprağında şu anda PKK paçavrası dalgalanıyor.